Ben yeni yeni açıyor zaten standları. Umarım... Ay gözüme gel. Ay bir merdiven. Ama şey olacak. Burada başka ne var? Çapraz sorgu. Aha. Günaydın. Ya dün çektiğim bütün videolar silinmiş. O yüzden şu an salıdan başlıyoruz. Şu an okula gidiyorum. Dersim birde ama biraz erken gitmek istedim. Hem belki biraz kitap okurum, derslere bakarım falan diye. Hem de şu an kahvaltı yapmak için hiçbir şey mideme almadı. Arkadaşımla kaldım dün. O yüzden erken çıkmak istedim.
Gemi yaktım.
Şöyle bir şey yaşandı. Biz ders çalışmak için bir kafe bulmuştuk ama e, orası kapalıymış. Biz asla bakamadık.
Arkadaşlar şans.
Orası kapalı olduğu için biz şu an küçük parkın olduğu tarafa, yani daha içeri tarafa geri dönüyoruz. Orada başka bir kafe bulduk oraya.
Maşallah dedi iki gün yaşamıyor. Az önce kılıfıma dedi ki kılıfım koptu.
Az önce sen dedin.
Az önce dedi ki kılıf falan diyordu, koptu.
Sen dedin az önce ama dediğimiz her şey oluyor bugün diye. Bak beş saniye o nazar değdirdi, ben değil.
Ha ben dedim evet. Zaten ben de bir gün bu uğursuzlukla ben hani bugün hani ben dersten çıktım, hocaya yoklama almaya karar vermiş falan.
Sende bahtsızlık var. Çok güzel bir kafe bulduk bir anda yürürken. Başka bir kafeye giderken çok güzel bir kafe bulduk. Şimdi oraya oturduk. Evet bence aşırı tatlı şöyle. Çok güzel kahvelerimiz.
Kahvem.
Hello. Bugün video çekmek için o kadar fırsat bulamadım ki şu an yeni eve geldim. Arkadaşımla ders çalıştık, kitap falan okuduk. Sohbet ettik. <laughs> Böyle detaylı gıdım gıdım açıklıyorum. Şimdi eve gidiyorum. Spor yapıp muhtemelen ders tekrar yapıp yatacağım. Çünkü yarın dersim o kadar erken ki. Bunu da böyle bildirmek istedim. Yani bu kadar. <laughs> Günaydın. Sabahtan beri hiçbir şey çekemedim. Şimdi derse gireceğiz. Şimdi çekebiliyorum. Ama yine aralarda böyle yani sessiz video çektim. Konuştum, şu an ilk kez çekebiliyorum. Şu saçım nedir peki? Bak şurada bir saç tutamı çıkıp duruyor. Silerek buraya. Vurmuyoruz. Evet. <laughs> Öyle tuttum böyle. Hello. Çok şükür eve geldim ama hani bittim yani. Bütün yol uyuduğum için <laughs> aşırı bir şey çekemedim. Zaten sabah evden çıkarken de böyle çok alelacele çıktığım için çekemedim gibi bir şey olmuştu. Halledeceğiz. Günaydın. Şimdi ben okula gidiyorum ama bugün yağmurlu olduğu için beni annem bırakacak. Kahvaltıya da vakit bulamadım, o yüzden yanıma kendime sandviç hazırladım. Zaten evden hazırlamak daha iyi oluyor benim için. Akşam da çok güzel bir yere gidiyoruz. Vlog ekleyeceğim dersten sonra. Sürprizim var. Hello, ben şimdi derste ara verdik. on on beş dakikalık bir aramız var. Aşağı su almaya iniyorum çünkü aşırı susadım. <laughs> Ders aşırı yorucu gidiyor. Vizelerden dolayı bir gerginlik var üstünde. Ben şimdi dersten çıktım. Arkadaşımla bir on on beş dakika bir şeyler konuşacağız. Onun yanına iniyorum kafeye. Oradan sonra da hazır mısınız geliyor? Dövme yaptırmaya gidiyorum Alsancak'a. Umarım güzel olur. Yani vlogu da güzel bir şekilde eklemeye çalışacağım. Zaten ayrı olarak Instagram'a da vlog çekeceğim buna böyle dik olarak. Çok heyecan.
Şey, ben Bostanlı diye biliyordum. Evet evet. Hatta Cemre ile şey dedim ben. Bostanlı.
Dövme yaptırıyoruz. Dur, mekan çok güzel değil mi? Bak senin sponsorluğundan. Dur şöyle çekeceğim. Aşırı hoş bir vibe var bu arada. Aynen, video aldı. Nasıl, nereden geliyor?
Video aldım.
Dur şuradan şöyle. Çok güzel.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Biraz böyle yap. Dur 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 dur.
Sonra. Ha, evet evet.
Dur dur dur.
Dur bir dakika.
İki dakika bekleyelim.
İyi, çok güzel oldu.
İban.
Ay. Bayıldım bayıldım.
Sonra şey yapacağım.
Netlemiyor, netle ha.
Aşkım Yapı Kredi. İban'ı yollarım. Dur ben sana şu yapıştıracağım, yapıştıracağım şeyi ayarlamam gerek.
Çok güzel oldu, çok güzel oldu. Günaydın. Ben şu an derse yetişmeye çalışıyorum. Sabah uyandım ama sürekli geri uyuduğum için asla otobüsü yakalayamadım. Çünkü çok yorgunum hani artık uyumak istiyorum ama dersim çok erkendi bugün şansıma. Şu an otobüs var bir tane, ona bineceğim, iskeleye gideceğim. İskeledekine yetişirsem iyi yani. Ben şimdi iskeleye geldim. Benim klasik iskele merasimleri. sekiz elli birde otobüs, bir on dakikaya. Umarım hızlı gider çünkü çok korkuyorum derse yetişemeyeceğim diye. Derse çünkü geç kalırsak hoca her ders sonu quiz yapıyor ve yaptırmıyor. O yüzden gerginim.
Muhtemelen o teknedeki elektrik sistemi şusu busu en kötüsüdür. Sonradan yapılmış.
Ay hello. Bizim topluluğun bir sosyal medyayla alakalı video çekimi var şimdi. Ona yardım lazım olursa diye gidiyorum. Öğleden sonraki ders bizden önceki son ders. O yüzden önemli biraz. Hafta çünkü yirmi dokuz Ekim'den dolayı dersimiz kaynıyor ve sonraki hafta vizeler var. Çok stres. Şimdi dersten çıktım. Hoca bayağı sınavla alakalı bir şey söyledi bu arada. Ee, birkaç saat sevgilimle ve arkadaşımla oturacağım. Ondan sonra akşam eve gideceğim. Evde bir online görüşmeye katılmam gerekiyor. Hello. <laughs> Bugün arada evin içinde benimle bir gün geçiriyorsunuz. Çünkü benim bugün sabahki dersim iptal oldu. Ben tam hazırdım, evden çıkacaktım. Ve hoca hasta olduğu için online yapmamız gerektiğini söyledi. Sonra böyle iki saat put gibi uyudum şu makyajla, şu hani kıyafetle. Sonra toplantıya gidecektim çünkü dersten sonra toplantı vardı üç buçukta. Sadece toplantı için gidecektim. Yazdım falan dedim böyle böyle nereye geleceğim ona göre evden geleceğim. Ders iptal oldu. Onlar da sağ olsunlar. Bana online link atacaklarını bugün gelmesem de olacağını söylediler. O yüzden bugün evdeyim. Bugün benimle evdesiniz. <laughs> Bugün dersim vardı ama yoktu gibi bir şey. O kadar uyuyup uyanıp girdim ki falan sabah hiçbir şey çekemedim. Ben şimdi okula geldim. Hava çok kötü olduğu için saçım bozulmasın diye topladım. Yönetim kurulu için fotoğraf çekimi var. Ama berbat bir sabahtı yani hani gerçekten. Aşkım nereye? Pis, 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 pis. Gel. Gel kuzum gel.
Şimdi çok şükür işimiz bitti. Çok keyifli bir günü bence. Yani şu an çok mutluyum topluluğa katıldığıma. Yorulduk ama gerçekten çok güzel bir gündü. Ben şimdi kantine oturdum hukuk fakültesinin, bir şeyler yiyeceğim. Ondan sonra akşam trafiğine kalmadan eve kaçacağım. Vlog'a çekmek için arada sürekli bir şeyler çekemedim. Çünkü hep sosyal medyayla alakalı bir şeyler çekmeye çalıştık. Bir yandan fotoğraf çekimi vardı. Olabildiğince çekmeye çalıştım. Çalış- ne kadar çok çalıştım dedi. Umarım olmuştur. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Günaydın. Biz fuara geldik. Bir tık geç kalmış ama bir tık değil. Dokuz buçuk abi saat. Normal yani. Sabah namazıyla mı açalım burayı? Ne yapalım? Sabahtan beri araştırıyorum yalnız.
Yetiştik yetiştik.
Yetiştik yetiştik. Geldik geldik. Kızları bulacağız şimdi. Ben yeni yeni açıyoruz zaten standları. Umarım... Ay gözüme gel. <laughs> Umarım güzel geçer. Bebeğim. Ne haber, ne haber, ne haber? Bıdı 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 bıdı.
Arkadaşlar abone.
Bu hafta yeni çektim. Ha, ne oldu?
Şey vlog mu bu?
Evet.
Aşk üç şeyde on dokuzda yayınlayacak mı? Nagihan'da çektin mi vlog?
Ee, çekemedim. Onu da yan çekemedim galiba.
Sen kamera getirdin değil mi?
Çektim, kamera hala var yanımda.
Keşke şey yapsaydın. Onunla çekseydin de.
Çektim, kamerayla post atacağım.
Okey okey okey.
Yağmur yağmıyor. Güneş çıktı ya. Ne hakim o hala ister gibi bakıyorsun.
Sür.
Artık <laughs> yoksun, bir anda geldi. Hayallerim hep senin olsun. Göz bak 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 önlerine bak bak sabah bu kadar uğraştım.
Binnur'un e, kitabı olan var mı?
Ben.
Sıraya bekleyelim ya.
Geldin.
dokuza geldim.
dokuza gelmiş.
dokuzdan beri buradayım.
Beş buçuk saatlik yok. Beş buçuğa kadar uyumamış. İki saatlik uykuyla burada.
Ben de. Geleceğine eminim çünkü. Hoş geldin. Nasıl, neler getirdin? Neler getirdin? Neler istersin canım?
Bunu sen mi yaptın?
Şaka yapıyorum.
Beğendin mi?
Bak dehşet güzel olmuş.
Ya hangisi koptu ya?
Aşkım binayı aldık.
Evet. Ay dostlar.
Ben hiç şey güzel. Ama dersler
O zaman çizersen bana at.
Şu an yanında.
<laughs> Olsun. İsim neydi canım?
Cemre.
İki güzellik yan yana guys.
Çek çek sen çek. Bana versene ben çekeyim.
Biz çok yorulduk, bittik, yaşamıyoruz. Şey, fuar başı ve fuar sonu şu an gerçekten hiç iyi değiliz.
Ölüyoruz.
Şimdi ben son gıdım gıdım paramla kitap almak için bakacağım. Ama gıdım gıdım hakikaten yani. Çünkü neden bir anda kitap böyle? Yemek yedik, enerjimiz yerimize geldi. Gözüm açıldı benim, gelmedi ama ayaklarım çok ağrıyor.
Gelmedi. <laughs> Benim gelmedi.
Ayaklarım fena benim, hiç iyi değil.
Masaj.
Ne zaman?
Bilmiyorum.
<laughs> Ya tatlına bakar mısınız ama? Günaydın. Biz şimdi Alsancak'a geldik. Yeni fuar günündeyiz. Allah, sesimiz çıkmıyor. Allah'tan bugün daha az kişilere gideceğiz değil mi? Allah'tan yer tutturduk.
Bugün arabalı valizim yok.
Başarılı.
Bugün sadece çantam var.
Bugün çantamız varsa bir anda poşet var. Bugün daha hafifiz. Güneş var.
Peki yazın birini ben sevmedim.
Allah, biz fuara geldik. Biz fuardayız. Fuarsal sorunlar yine fuar.
Yine. Yeniden.
Fuar günlükleri. Alo. <laughs> Fuar günlükleri. Ay çok güneş gözüme giriyor.
Evet.
Bu vlog mu?
İmdat. Evet.
Ben görmüyorum.
Ben de görmüyorum.
Ben görmüyorum.
<laughs>
Ben görüyorum. O da çok iyi.
Kedi cenneti.
Çok tatlı. Herkes seviyor zaten.
Yazarlar bekleniyor. İyi, yine o kadar sıra yok ama ya. Hoş geldin, bak benim balım geldi. Bizim denk gelemeyiş mi şimdi denk geliş yalnız. Denk gelemiş mi şimdi denk geliş mi?
Sen
<laughs> Ben galiba yorulmuşum kızım, kolum çürüdü dünden bak.
İzmir'in bir köşesinde oturman çünkü.
Çürük var kolumda. Evet.
Ay ne kadar ben ne kadar kötü gözüküyorum.
Ben çok ters bir yerdeyim. Hayır çok güzelsin maşallah sana. Sana hediye getirdim.
Fuara özel hazırlandım.
Çok tatlı hediye.
Evet. İlk hemen girdim, direkt buraya geldim.
Ya yerimsin, dur hemen açacağım. Korkma, her şey yolunda diyormuşum. Sesinin uyumu da çok merak ediyorum. Bir saniye durun. Burada başka ne var?
Şimdi buraya.
Çapraz sorgu. Aha. Bende Atlas'ın sorgusu var. Bende de Atlas var.
Ben de Atlas Poyraz'ın sorgusu var.
Diğer tarafta akıl var.
Düşünmem lazım.
Ade'nin masası.
Aynen.
Bir dakika, bir beni dinleyin. Bakın Poyraz'la Akın birbirini çok suçluyor. Poyraz diyor ki sen güvenlik şirketisin diyor.
Altına ismini yaz, bana göstermeden katla onun içine at, tamam mı?
Şifreler nasıl kaybolur, kameraları nasıl Atlas diyor ki senin kartı bölümündeymiş.
Tamam. Bak böyle ben seni çekeyim hatta.
Atlas strateji bölümündeymiş ve... Günaydın. Direkt... Ay bir dakika. Sınav haftasına girmiş bulunmaktayım. Ben niye konuşamadım? <laughs> Sabahın köründe sınavım olduğu için şu an annem beni bırakacak. Çünkü okul çok uzak. <laughs> Yani yolda da çalışırım herhalde. Çok gerginim. Bakmayın güldüğüme. Ben çok gergin bir insanım sınav haftalarında. Ve bugün iki sınavım var. Evet. Umarım güzel geçer. Yani temennilerim o yönde. Sınavdan çıktık, hala bakıyoruz yalnız, farkında mısın? Bizim panik yani, gerçekten hiç bakmamışız gibi.
Sen gidip bir şeye bak,
Supply'a bakacağım ben şimdi. Bakacağım. Supply notlarım burada, sakin. Ya sen niye benim üstüme geliyorsun? Bakacağım ya. Günde iki sınava girmek hoş değil, tamam mı? Siz de gireceksiniz biliyorum ama.
Yarın göreceğim, yarın da iki sınava gireceksin.
Hayır.
Aa, evet.
Hayır. Bir sınava gireceğim.
Evet.
Bir sınava gireceğim.
Ha, doğru.
Ben üstten almıyorum. Herkesi kendi gibi sanıyor. Az önce sınavdan çıkmışız ve iki saate yeni sınavım yokmuş gibi.
İki saat sonra.
Saat on bir buçukta sınav. Ben şimdi sınavdan çıktım. Ay bir merdiven. Ee, iyiydi bence, umarım. Çok çıktım diye çok kötü baktılar. <laughs> Kızların yanına kartla iniyorum.
İnsan tartışıyor kendi özel durumları yüzünden borç meselesinde. Sonra e, bir tanesi de diyor ki çıkıp mürettebattan biri e, şey elimde bomba var, bu gemiye el koy.
Güneş gözlüklerim.
Şimdi sınavdan çıktık. Nasıl bir sınavda hiçbirimiz bilmiyoruz ama hepimiz farklı bir şey yazmışız totalde. Birimiz diyor ki bu, birimiz diyor ki bu. Yani hiçbir fikrim yok. Zaten çok karışıktı. Saçıma ne olmuş peki? Of, direkt saatlerce sınav çalıştım evde bu arada. Sabah o yüzden hiç video çekemedim. Ondan sonra direkt sınava geldim. Garip bir gündü bence bugün. <laughs> Yarın iki sınavım var. İmdat. Sınav ortalamaydı bence. Yani elli altmış arası almam gerekiyor. Ama yeter mi diye sorun. Hayır. Aynen. Şimdi iskeleye gidiyoruz. Ben asla video çekemiyorum sabahları bu arada <laughs> ders çalıştığım için. Şu an aklıma geldi. Dedim ki bir şey yapmadım, ne yapmadım, video çekmedim. Bu da annem. <laughs> Klasik iki yüz doksanıma bineceğim. Umarım oturabilirim. Bir altı yedi dakika falan kaldı. Oturamazsam zırlarım çünkü sabah sabah fena uykusuzum. Çok yorgunum. Ve şey, iki sınav var bugün. İkisi de çok önemli. Öbürüne asla bakamadım. Allah'tan arada üç dört saat var. O zaman bakacağım. Allah sonumuzu hayretsin. Biz sınavdan çıktık ama sınavdan <laughs> sınavdan çıkamadık.
Çıkmadım hala.
Hala sınavdayız. Ay bize bastı sandım. Kenardan yürüyoruz. Sınav çok kötüydü. İyi geçen olduğunu sanmıyorum. Epi topu bir iki kişi falandır. Onlar da herhalde deha falan yani muhtemelen.
Deha değil, reha.
Ee, <laughs> çok kötüydü.
Güzel, özellikle kesme, tamam mı?
Tamam.
Reha.
Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Ee, bizim kartta düzgün bir şey olmadığı için. Ee, umarım bundan sonraki üç buçukta bir sınavımız daha var. O iyi geçer umarım. Değil mi?
İnşallah.
İnşallah, maşallah diyor muyuz?
İnşallah. Çok sanmıyorum ama inşallah.
<laughs> Çok korkuyorum gerçekten.
Sıcak, hava sıcak mesela.
Kıyamam ya. Of.
Ondan sonra ortalamam düşecek.
Öyle kötü bir mentaldeyiz. Bakalım öbür sınav nasıl geçecek.
Ee, belki
Günaydın. Durduğu yerde basıyor. Anlamadım neden basıyor. Korna denemesi falan mı yapıyor acaba? Ben yine iskeleye geldim. Evden çıkarken yine video çekemedim. Çünkü çok yorgunum. Bir de dün uyumuşum. Hani gecenin yarısında kalkıp falan çalışmaya başladım. Mükemmel bir gün yani. Bugünkü sınav iyi geçsin de yarınkilerde çok stresli değilim. Bugün istatistik var.
ben bunu ben, ben de
Sınav bekliyoruz. Ne yapıyoruz? Bir şey yapmıyoruz. Çek mermiyi al, bir kurşunla bayarsın, beni vursun. Günaydın, biz okula geldik. Gün aymadı ama annemi de sürükledim. <laughs> Bu hafta benim getir götürümü yaptığım sınav haftası.
Getir çantasını da ben taşıyorum falan.
<laughs> O benim çantam değil. O onun.
Tamam ben şaka yaptım.
Ben sırt çantası falan taşımıyorum lütfen.
İnkılap'tan çıktık. Nasıldı İnkılap? <laughs>
Aa güzeldi.
Güzel miydi yüzde yüz?
Evet.
Kaç alırız? Bence yetmiş almamız lazım.
Kanka yetmiş seksen alırım herhalde ya.
seksen alırız değil mi ya? Alalım artık lütfen ya. Şimdi edebiyatı çalışıyoruz. on dakika sonra edebiyat sınavımız var. Nasıl çok iyi ya. İnanılmaz bir yönetim. Hello. Şimdi vizelerim bitti diye annem beni çok cici bir kafeye getirdi Çiçekliköy'de. Müşterilerine geldiğinde burada keşfetmiş. Çok güzel bir kafe bu arada. Aşırı böyle hoş bir vibe var. Bir de bence kışın daha bile güzel olur oturmak ama böyle ılık bir hava. Şu an tam ondayız aslında. Ama şurada soba falan var. O yanınca daha hoş olur. Bir anda çekeceğim. Bu cappuccino evet. Zaten badem sütü. Her şeyi kitaba bağlayan o kız. Atı görünce aklıma Ahuzar geldi. <laughs> Çok tatlılar ya. Burada safari turu yapılıyormuş. Atlara bir de şu A T V'lere binerek. Bunlar A T V deniyordu galiba. Çok şükür eve geldik. Ben artık dinleneceğim. Benim vize haftam bitti. Hafta sonu evde böyle sakin sakin otururken belki vloga eklerim. Zaten bir sürü video düzenleyeceğim. Öyle çok öpüldünüz.